Yani öyle böyle bir yer yani. Onun için e, şimdi bugün bakıyorsun bizim hücumda çoğalma şansımız yok. Fofana olmasın kaleye gitme şansımız yok. Yok yani. Çoğal gitmiyorlar yani. O
Şimdi eksiklik nerede? Yani eksik yani o şimdi hücumdan bir kişiyi aldınız. Rakip takım zaten oradan çoğaldı. dokuz kişiyle savunma yapıyor. Doğru mu?
Sevgili hocalarımla birlikte her hafta olduğu gibi bu hafta da yine maçı yorumlayacağız. Maç öncesi analizlerimizi yapacağız. Öncelikle hocalarıma hoş
Ankaragücü Yılport Samsunspor maçının canlı anlatımı, analizleri ve yorumları maç saatinde. Maç saati yirmi dokuz Ekim Pazar saat on sekiz otuzda Kanal S'de.
Değil mi?